İyi akşamlar sayın seyirciler. Haber bültenimize gündemin öne çıkan başlıklarıyla başlıyoruz. Ege açıklarında göçmenleri taşıyan bir teknenin batması sonucu tam yirmi kişi hayatını kaybetti. Boşanmak isteyen eşini tam üç yerinden bıçaklayan cani, namusumu temizledim dedi. Sokak hayvanlarına uyguladığı şiddeti sosyal medya hesaplarından paylaşan gencin hapsi isteniyor. Trafik terörü yine dehşet saçmaya devam ediyor. Direksiyon hakimiyetini kaybeden alkollü sürücü bir otobüs durağına daldı. Fatih'te kimliği belirlenemeyen bir kişi kaldırımda soğuktan donarak can verdi. Yayın prensiplerimiz gereği birazdan izleyeceğiniz görüntüleri Mevlana'nın bir sözünü hatırlayarak izlemenizi tavsiye ederim. Ey insan, Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün.